Talip olduğun zaman, gerçekten hizmete talip olduğun zaman duygularını ne yapacaksın biliyor musun? Bu tarafa iteceksin. Gerçekten Allah'ın verdiği akıl nimetini kullanmaya o zaman başlayacaksın yani. Ondan sonrasında inşallah Teala ne olacak biliyor musun? Daha bilinçli hareket etmeye başlayacaksın. Allah misalen tarikat tasavvuf, açma sana canlı yayını. Tasavvuf tarikatta misalen kendince ne yapmaya çalışıyor? Hizmet yapmaya çalışıyor. Ama ne yapıyor? Zarar veriyor adam. Zarar veriyor. Kendine göre ama ne yapıyor biliyor musun? Kendine göre böyle insanlara Allah'ı sevdiriyor, işte yolu anlatıyor. Değil, alakası yok. Adam çıkmış. Ee, şeylere de işte itikatı bozuk selefilere de bu adam ne oluyor? Malzeme oluyor.
Aynen.
Adamlar da onları alıyorlar videoyu. Bu mu diyor? Onu yayınlıyor. Abi bu mu diyor? Yani tarikat bu mu diyor? Tasavvuf bu mu diyor?
Doğru.
Çünkü o adam duygularıyla hareket ediyor. Duygulardan bu yolda hareket edilmez. Bir de ne olursa olsun tarikatçı da olsan, tasavvufçu da olsan. Şimdi tarikat tasavvuf zannediyor ki insanlar sadece e, bir şeyh mevzusu üzerine kurulmuş bir sistem gibi görüyorlar bunu yani. Böyle bir şey yoktur ya. Öyle bir tarikat da yoktur yani. Yani tarikat bir insan üzerine e, hizmet etmez. Bir insan üzerine odaklanmaz. Sürekli bir insandan bahsetmez yani. Tarikat tasavvuf neyden bahseder? İslam'ın inceliklerinden bahseder. Allah'a ulaşmanın en kestirme yollarını sana sunar. Nasıl kısa bir zamanda Allah'a böyle çabuk ulaşırsın? Sana bu yöntemler işte neyin sana öğretir? Riyazeti öğretir, seyri sülüğü öğretir, yani halveti öğretir. Bunları sana anlatır, öğretir yani. İşin edebini, adabını öğretir. Tarik demek zaten yol demektir. En doğru yol da hangisi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediği orta yol. Ne sağdan gideceksin ne soldan. Ortasından gideceksin yola yani. En güvenli yerinde.
Evet.
Yani tarikat tasavvufta yaptığın işler ayete ve hadise muhalifse o iş zaten yanlıştır yani. Bugün dediğimiz gibi insanlar ne derse dersin bu bizi bağlamaz. Filanca tarikatta bunu yapıyorlarmış. Filanca tarikatta şişleri, bıçakları saplıyorlarmış. Filanca tarikatın şeyhi namaz kılmıyormuş. Filanca tarikat bizi ilgilendirmez yani.
Biz kendimizden mesulüz. Biz Hoca Efendi ehli sünnet ve cemaat itikadındaydı. İlime önem verirdi. İbadete, takvalığa önem verirdi. Biz de onun yönünden gidiyoruz yani. Bidatlardan kaçardı. Hurafi işlerden hiç uğraşmazdı. Yani biz hocamda hiç boş iş görmedik. Hiçbir zaman. Allah kendisinden kana kana razı olsun. Rabbim rahmet eylesin. Bizi şefaatine nail eylesin.
Amin.
Dört dörtlük bir insandı yani. <coughs> Tevazulu bir insandı. Ne yapıyorsa güzel yapardı yani. Şimdi e, bazı insanlar duygularıyla iş yaptığı zaman zarar veriyorlar. Olmaz. Sen içinden bağırmak da istersin yani. Kendi kendini parçalamak da istersin yani. Cezbeye gelirsin, her şeyi yapmak istersin. Ama önemli olan kontrollü olmaktır yani. İnsanın kendine hükmetmesidir. Her zaman. Nefiste hükmetmesi, öfkelendiğinde hükmetmesi, sevindiğinde hükmetmesi, kendini kontrol etmesi. Zaten ne der büyükler? İnsana sevinç hata yaptırır. Üzüntü hata yaptırır yani. Duygusallık hata yaptırır. Aklı selim işte düşünmek. Yani bir düşünme yerine üç düşünecek, beş düşünecek, aklı selim hakikaten o zaman düşünmüş olacak. Bir anda hemen bir şeye sevinçle veya öfkeyle karar verip onu yapmak işte görüyorsun. Adam bir ömür bedelini ödüyor. Bir an duygularına yenilmenin bedeli bir ömür. Ya mezarda ödüyor, ya cezaevlerinde ödüyor, ya malını mülkünü kaybediyor ödüyor. Vesaire vesaire, ya sağlığını kaybediyor ödüyor. <clears throat> Neden? Bunlar e, akıllarını kullanmadığı için. Bir kıza aşık olmuş gidiyor kendi kendini öldürüyor. Allah için kendi kendine sık desen sıkmaz. Sıkmaz yani. Hiç Allah için kendine sıkanı gördün mü? Ben görmedim. Kadın için ama bir sürü gördüm kendine sıkanı. Her pompa sıkmış beyninde atıyor. <laughs> Nasıl bir... Yani adam ihlaslı gerçekten aşık, seviyor yani. Samimi, doğru, dürüst bir adammış yani. Hiç sahtekarlık yok adamda. Gerçekten bir kadına aşık olmuş, sevmiş yani. Değer vermiş. Ama hiç Allah'a böyle bir değer veren yok ortada piyasada. Adam para için kendini öldürüyor. E para için. Oyun oynuyorlar işte. Oyun için kendini öldürüyor. Balin oyunu çıkıyor ya. Kendini dördüncü, beşinci kattan aşağı atlıyor. Sen camiye gel desen camiye gelmez. Öyle yani. Niye? Onu seviyor. Çünkü seviyor. Onu öyle bir bağlanıyor ki.
İnsan demiş sevdiğine karşı sevdiğinden başka hiçbir şey görmez artık. Kör olur yani. O adamın aklı beyni onda. Top demişler lan, topa aşık o da. Toptan başka hiçbir şey görmez, duymaz, bilmez yani. İşte bu insanlar ne yapar? Hatalar yaparlar yani. Allah-u Teala hidayet eylesin. İnsanın bir yaratılış amacı var, bir yaratılış gayesi var. İnsan dediğin saman değil, o ot değildir yani. Duvar pirket değildir, bir demir parçası değil, bir tahta parçası değil yani. İnsan gönül taşır. Gönülde de diyor ki Allah-u Teala ben diyor ancak orada diyor benim evim. Benim evim orasıdır diyor yani. İnsanın gönül evi. Tabi mecaz anlam var. Orası benim tecelligahım diyor, nazargahım diyor yani. Ben oraya tecelli ederim, oraya nazar ederim diyor. Yani ben oraya kıymet veririm. Eğer ki bir insanın gönlünde diyor benden başkaları yer etmişse ben orada diyor benim sevgim muhabbetim durmaz zaman orayı terk eder gider diyor yani. Şimdi sen insan olarak yaratıldığın için farklı olmak zorundasın yani. Yaratılmışlardan farklı olmak zorundasın. Bir hayvanın taşıdığı hasletleri sen taşıyorsan sen ondan bir farkın yok. Ama hayvan hayvanken zikir eder. Allah'tan gafil olmaz. Onlar ne zaman ölürler? Zikirleri bittikleri zaman ölürler. Ne zaman ki o zikirleri biter, gafil kalır Allah'ın zikrinden, hemen Allah-u Teala onların canını alır yani. Ama sen insan olarak yaratılmışsın. Allah'tan gafil olarak ne yapıyorsun? Bir hayat yaşıyorsun. İşte Allah'tan gafil bir adam ticaret yapıyorsa ne yapıyor? elli tane yalan söylüyor. Terazide oynuyor. Ölçüde oynuyor. Bunu diyor, ha o diyor adam hiç. Umrunda değil yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu dışlamış, ümmetin dışına. Bunlar onun için hiçbir önem teşkil etmiyor yani. Onun için varsa yoksa ne var? Madde var yani. Yaratılmışlar var. Kendini çok seviyor çünkü adam. Kendine o kadar değer veriyor ki Allah'a bir türlü sıra gelmiyor yani. Allah'a değer veremiyor. Neden? Çünkü kendi çok önemli. Bu yolda kendine önem veren insanlar gidemez yani. Allah-u Teala bizlere hidayet eylesin. İnşallah Teala bu kadar bu mübarekler bu kitapları boşa yazmadı. Hele Allah-u Teala o dört büyük kitabı boşa yazmadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri işte bu hadise boşa söylemedi. Hepsinin bir sebebi var, bir nedeni var ama yine Ahmak olanlar yine nasip olamayacak. Bunları okusa, bunları dinlese, ezberlese bunları, hatta bırak, ezberlese bunları, yine hiçbir bir nasip olmayacak bunlardan. Ahmak çünkü yani. Cafer-i Sadık rahmetullahi aleyh öyle demiş. Ahmak insanlarla demiş arkadaş dahi olma. Sana iyilik bile yapmak isterse iyilik yapar derken kötülük yapar demiş. Onun için ahmak insanlardan uzak dur demiş. Bir insan da ahmaksa dergaha gelse gene boşa. Hafız olsa gene boşa. Alim olsa gene boşa. Bugün görüyorsun işte Allah yolunda bedel ödemiş, Allah yolunda hakikaten bedel ödemiş insanlar, işte İmam Buhari gibi, işte İmam Gazali gibi, İmam Azam Efendimiz gibi, işte e, vesaire vesaire. Böyle büyüklerin hakkında bugün adam gelmiş gençler, işte o Selefi Vahhabi dediğin Zoytarı gibi böyle çoğu gelmiş, onların hakkında konuşuyor. Kendisi belki sabah namazına bile kalkmıyor ha. <laughs> Sabah namazına kalkmıyor belki. İmam Buhari Hazretleri'nin hakkında konuşuyor. İmam Azam Efendimiz'in hakkında konuşuyor. Yani kendisinin Allah'la bir alakası bile yok. Belki gitmiş bir okulda okumuş, birkaç tane kitap okumuş diye onların hakkında konuşuyor yani. Ya sen kimsin? Onlar kim? Onlar insanlığa asırlarca hizmet etmiş, yazdığı kitaplar, eserler yani. Sen ne yapmışsın değil mi? Sen daha dünyaya gelelin kaç gün olmuş yani. Asırlardır onların eserleri insanlara bak hizmet ediyor yani. Sen kalkıyorsun onların hakkında atıp tutuyorsun, konuşuyorsun yani. Allah hidayet eylesin. İnsan ahmak oldum ne yapar? Sevaplarını herkese dağıtır yani. Herkesin de günahını toplar, işte eksiğini alır, kusurunu kendi üstüne yükler. Allah cümlemize hidayet eylesin. Var mı bu konularda sorusu olan?
Yok hocam.
Yok değil mi? Burada önemli olan bunu dinlemek değil yani. Bunu anlamak yani. Burada ne anlatılmak isteniyor? Bunu anlamak önemli. Bunu anlamaya çalışmazsan suret adamı olursun. İşte bir tanesi bana öyle demişti. Bundan on yıl kadar önce belki. Kur'an-ı Kerim'i dükkanda bütün mealini okumuş Türkçesinde. Kendi yaşı büyük yani. Şu an elli küsür yaşında. Ee, akılda bir adam yani. Ya bana dedi ki hocam kızdım ya dedi. Ne kadar Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor Kur'an-ı Kerim'de dedi. Niye bu kadar çok dedi bunu anlatmış dedim, kızdım biraz dedi. Ben de güldüm yani.
Dedim ki yani e, şimdi o anlayamıyor işte. Yani o Musa Aleyhisselam Musa Aleyhisselam okuduğu için Firavun da Firavun diye okuduğu için onu hikaye masal gibi okuyor yani. Aslında orada Musa Aleyhisselam onun rahmani yönü yani. Firavun da nefsani yönü. Bunu öyle okusa orada bir anlam ifade edecek. O kıssalar yani. O kıssadan bir hisse alacak. Ama o onu öyle okumuyor. O ne diyor? Firavun diye biri varmış diyor. Sen de bir tarafın da Firavun yani. Senin bir tarafın hep kötüyü söyler. Hep kötüyü ister. Kötü hoşuna gider. Gıybet yapmak ister. İşte nefsani şeylere sahip olmak ister. Maddeyi ister, dünyayı ister. Bu senin firavunun zaten yani. Bir tarafın da neyi ister? Allah'ı ister. Doğru olmayı ister. Allah'ın istediği gibi insan olmayı ister. İnsanlara zararlı değil de faydalı olmayı ister. Olsa da da cömert olsam herkese dağıtsam ister. Acı doyurmak ister değil mi? Yani sende de bir Musa'yla bir Firavun var yani. Ama bunu anlarsan değil mi? Bir yanında İbrahim Aleyhisselam yatar. Biz böyle, ben böyle anladım yani. İnsanın bir yanında hep İbrahim Aleyhisselam yatar. İşte hakiki iman anlatıyorum ya size. Çünkü onun mürşidi yoktu yani. O bambaşka birisi. Bir yanında da Nemrut yatıyor yani insanın. İki tarafında da bir tarafında İbrahim Aleyhisselam, bir tarafında Nemrut yatıyor. Sen ama bundan birini tercih edeceksin yani. Sen İbrahim Aleyhisselam mı olmak istiyorsun? Musa Aleyhisselam mı olmak istiyorsun? Yoksa Firavun veya Nemrut mu olmak istiyorsun? İşte bu önemli yani. Bunu anladığın zaman Allahu Teala neden sürekli ayetlerde Firavun'u anlatıyor veya Nemrut'u anlatıyor? O zaman anlayacaksın yani. Neden İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetini anlatıp ona Halilim diye hitap ettiğinden bahsediyor yani. Değil mi? Bunların bir sebebi var yani. İşte sen de bu zamanın Halil'i olacaksın. Sen de bu zamanın İbrahim'i olacaksın. Sen de bu zamanın Musa'sı olacaksın yani. Ama istersen bu zamanın Firavun'u da olabilirsin. Bu zamanın Nemrud'u da olabilirsin yani. Bu zamanın Lut kavmi de olabilirsin. Olabilirsin yani. Aynı şeyler şimdi de yapılıyor. Aynı iyilikler yapanlar var. İşte yok mu peygamberler gibi yaşayanlar yok mu? Mahmud Efendi misalen yani. Peki onun ihvanları da sahabeler misali değil mi yani benzetmek için?
Sarıklarla, cübbelerle İstanbul gibi yerde geziyorlar, değil mi?
Evet.
Peki İstanbul'da bütün pisliğin döndüğü yerler de var. Erkek erkeğe evlenen de var İstanbul'da. Her pislik adam öldüren de var, fuhuş yapan da var, kadınları götürüp satan, pazarlayan da var, yok mu? Aynı şehir, aynı topraklar. Birisi Allah'ın yoluna davet ediyor. Birisi de onun bunun kızını araya düşürüp orada para ücreti karşılığında satıyor.
On bana yapayım.
Onun duygularını satıyor, onun etini kemiğini satıyor, onun hayatını satıyor, onun geleceğini satıyor.
Evet, evet.
Yani neleri satıyor da aslında işte kendini kendini satıyor. Bugün insanda iman olmadı mı kazmayı almış adama vuruyor. Budistler işte, Budistler Müslümanlara kazma burası giriyor çıkıyor boğazına adamın, yüzüne vuruyor. Sen bakamıyorsun yani.
Tamam.
İman olmadı mı bir firavun çıkıyor yani hemen ortaya, bir Nemrut çıkıyor. Bir Müslüman o kazmayı alıp da kafir bile olsa onu öyle vuramaz yani. Yapamaz yani.
Kendi.
Kazmayı almışlar adamı. Davun da videoyu çekiyorlar yani. He. He, bir vuruyor.
Nerede efendim?
İşte bir şeyler, Budistler işte. Ben bakamadım, kapattım hemen. İzleyemedim yani. Kazmaya baktım gerçekten.
Tamam.
Vurdum boğazına falan. Hemen şöyle kapattım yani. İşte böyle insanlar da var.
Var.
İşte sen safını belli edeceksin. Kur'an-ı Kerim'den okuyacaksın. Diyeceksin ki ben bu zamanın Musa'sı olacağım. İşte adam ne yapıyor? Diyor ki Mevlana Hazretleri ne okuyor? Ben diyor onun gibi bir insan olmak istiyorum. Onun gibi insanların gönlüne hitap edebilen bir insan olmak istiyorum diyor yani. Onu ne yapıyor? Örnek alıyor. Böyle insanların yaşaması bile insanların kurtuluşuna vesile olur. O bulunduğu memleketin kurtuluşuna vesile olur. Toplumun kurtuluşuna vesile olur yani. Öyle kötü insanlar da çevresinin helakına sebep olur, vesile olur yani. Allah-u Teala cümlemize hidayet eylesin. Bugün dersimiz böyle olmuş olsun. Haftaya inşallah tövbe etmek hadis-i şeriflerden okuyacağız. Haftaya pazartesi buradan okur devam ederiz inşallah. Bak, bu ayeti okuyalım.
Nur suresinin otuz birinci ayetinde Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri, ey müminler, tüm olarak, yani bir cemaat, bir bütünlük olarak, işte bizim yaptığımız gibi Perşembe günleri. Ey müminler, tüm olarak Allahu Teala'ya tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz diyor. Yani birbirlerinizin tövbesini şahit olun. Orada çok olun, beraber olun, birlik olun. İşte dava burada yani. Allahu Teala hidayet eylesin. İşte bunu anlasa çok şey anlayamıyor yani. Ne diyeyim? Allah hidayet eylesin. Bizim gençleri ayıracağız biraz. Rıza lillahil Fatiha.
Allah'ım nasip.
Kapat onu.